Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dizinin en küçük elemanını ve o elemanın dizinin hangi indisli elemanı olduğunu bulan programı yazacağız. Yeni proje oluştur diyoruz. Sonraki projemizin ismini yazalım. Eleman diyelim. Sayı olsun. Sonraki oluştur diyoruz. Projemiz açılıyor. Buradan bunu silelim. Şimdi öncelikle bir dizinin en küçük elemanını ve o elemanın dizinin hangi indisli elemanı olduğunu bulan kodu yazacağımız için ilk önce bir dizinin eleman sayısını öğrenelim. Yani dizinin içinde kaç tane eleman olacak bunu soracağız. Şöyle açalım. Dizinin eleman sayısına giriniz diyoruz. Daha sonra bu yazdığımız dizinin eleman sayısına giriniz dediğimiz şeyi okutmamız gerekiyor. Eleman sayısı int 32 kullanacağız. Bunun içine console readline girmemiz gerekiyor. Daha sonra köşeli parantez açıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Dizilerim diyelim. Dizilerim. Yukarıdakini buraya tanımlıyoruz. Yeni olanı. Bir for döngüsü yazalım.
Int i diyelim. Eşittir 0. Bir noktalı virgüle ihtiyacımız var burada. Yeniden i diyoruz. Küçüktür dizilerim nokta length. Bir noktalı virgül daha. İ'yi arttırıyoruz. Aşağıya indik. Bir süslü parantez açalım. Bunun içerisine dizinin indisli elemanını girmesini istiyoruz. Her bir eleman için. Console write line yazmamız gerekiyor. Console write line. İ'yi arttırmıştık. Yanlış yazdım. İ artı diyoruz. Bir tırnak açıyoruz ve dediğim dizinin indisli elemanını giriniz yazacağız. Dizinin indisli elemanını giriniz. Daha sonra burayı kapatmamız gerekiyor. Kapattık, aşağı indik ve aynı şekilde bunu okutacağız. Dizilerim dedik. Bir süslü parantez daha açtık. İçine i yazıyoruz. Daha sonra üstteki gibi bunu da okutulacağız. Int 32 dedik. Parse. Bunu da aynı şekilde okutacağız. Console readline. Burayı fazladan kurduk. Şurayı sileceğim. Bir alta geçiyoruz. Ve int yukarıdaki dizileri aynı şekilde yazacağım. Yani dizilerimi buraya tanımlayacağız. Bir süslü parantez açtık. Aşağıya geçtik. Bir for döngüsüne ihtiyacımız var burada. Int i diyoruz aynı şekilde. Int i eşittir 0 noktalı virgül i küçüktür dizilerim. Yanlış yaptık. Dizilerim nokta length noktalı virgül i ve artı artı i'yi arttırıyoruz burada. Daha sonra burada bir if tanımlıyoruz. Dizilerim parantez içinde yine bir i diyoruz.
Şu küçüktür. EB dedik. Aşağıya inelim. EB eşittir dizilerim. Bunları birbirine eşitledik. Bir süslü parantez daha. Buraya bir noktalı virgül koyalım. Aşağı inelim. Bunları okutacağız şimdi. Console write line dedik. Tırnak içinde en küçük sayıyı soracaktık. O yüzden en küçük sayı diyelim. Yalnız süslü parantez açacağız. 0 diyoruz. Süslü parantezimizi kapatıyoruz. Sonra tırnağın dışına bir virgül yazılarak EB yazmamız gerekiyor. Bunu da okuttuğumuz zaman bir sorun kalmayacak. Readline dedik. Bu şekilde. Bir yerde bir şey yaptık. Nereye yanlış yaptım? For döngüsüne ve if'e noktalı virgül koymuşum alışkanlıktan dolayı. Çalıştıralım şimdi. Dizinin eleman sayısını girelim diyor. Bizim 5 elemanlı bir dizimiz olsun. 23 diyelim. 45, 22, 56, 33, 43. En küçük sayının 22 olduğunu verdi. Bir daha deneyelim. Bu sefer büyük sayılar deneyelim. Eleman sayımız da 10 olsun. 234 diyelim. 543, 500, 654, 768, 167, 467, 890, 654, 368 ve 180. En küçük sayının şuradaki 167 olduğunu verdi.
Videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı şekilde isterseniz siz de deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.